Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane futbol oyunu var, onu oynayacağız. Ama ilk öncelikle internete bağlıyorum. İnternet değil. Ee, bu Mamoball diye bir oyunmuş. Ee, yarın veya bir saat sonra Minecraft videosu gelecek. Yani inşallah sarar. Neler gelmiş, tamam. Arkadaşlar böyle oyun. Bende yine bir şeyler var. Ah be, şu robot lazım. Şu ödülleri alacağım. yüz yirmi beş kupa. Hı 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 hı. Tamam. Hı. Arkadaşlar bu arada böyle bir şey de varmış bu oyun. Ee, hazır verdim. Bir dakika. Ah be. Arkadaşlar normalde beşe beş ama şu an daha iki iki açık. Ah be. Ulan var ya. Şu kırmızı bizim arkadaş. Adamsın lan sen. Adamsın lan sen. Çok iyi vurdu. Tam doksana. Ronaldo, Mbappe, Messi, Cristiano Messi. Ee, arkadaşlar daha yeni hesap hiçbir şey yok. Şöyle şey görsek. Bu arada hem dakika var hem de e, üçte bitiyor. İlk üç olan kazanıyor. Ha, tutuyor. Oo, vallahi bizim bu çok iyi ya. Aferin lan oğlum sana. Aferin. Aferin. Hadi. Orta sahadan be. Orta sahadan be. Orta sahadan be. Arkadaşlar bu gol size yazar. Yazar. İki saat buna bekleyeceğiz şimdi. Hmm. Evet. Evet. Çok saçma. Çok saçma bir oyun. <laughs> Arkadaşlar kazandık. Ee, iki yüzün altında kupa alanlar şeydi. Ben iki yüz altmış dokuz kupa aldım. Bilmiyorum. iki bin T L mi? Bir dakika yanlış.
Ee, yeni bir şey mi gelmiş? Yüksel. Yeteneklere bakarak oynuyoruz. Yetenek kırk yedi. Of, bayağı iyi. Bunun yeteneği kaç? otuz dört. kırk yedi. Bu tabii ki de. Bir dakika, pardon. Sen gel geç bakalım buraya da. Bu tabii ki de. yirmi dört. Bu arada en iyisi bu. Buna devam. Ödülleri topla diyor, ne toplayacağım? Robot geldi be. Robobot. Hayır, bir de şu robobot. Robobot bakacağım. yirmi yedi. Bayağı kötü. Düşük. kırk sekiz, kırk yedi. Tamam arkadaşlar, bir elde bir dakika. Şunu da açayım. Arkadaşlar tek nadir olan benim şu an burada. Köycü oynuyoruz. Orta sahadan be. Bu gol size gelsin canım arkadaşlarım benim ya. Orta sahadan be. Be artık. Ah be. Arkadaşlar oynaması kolay değil. Zor. Oy, ikinci gol. Hadi işte gelsin. Oy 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 oy. Üç tane gol attım. Topla. O üç golün üçü de size gelsin arkadaşlar. Aman. Botça. Arkadaşlar üç golün üçünü de ben attım. Ha, buradan ayarlayabiliyor musunuz? Tamam, ayarlayayım. Ha, bunlar birikti. Bu ne? Ne, nasıl alıyoruz bunları? Satın aldı.
Yetersiz bakayım arkadaşlar. Şu parayı hiçbir şey yok mu ya? Ne işe yarıyor? Adam mı alıyor bunu? Kart topla. iki üç. Neden bilmiyorum. Bir işe yarasın yani. Yine bir işe yaramıyor ya. Devam ki. Arkadaşlar bir saat Minecraft, bir saatte bir saat sonra Minecraft, bir saat sonra da Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Ya sen olmadı, ikidir atıyorum. Ya oğlum çok zor ya. Hadi. Ya. Ya orta girsene Gabriel Sara. Ya bu gol benim ama ya. Al lan ya. Aa, arkadaşlar kafa topu da gelebilir. Bekleyeceğim. Ha boş, bu boş. Kaçoş, sıçoş. Vur artık Gabriel Sara. Lan var ya adamlar bizden daha iyi oynuyor. Çok mu komik? Ah kötü yakalandılar. Ya geçmiştin mi? Tam öldürmelik ha. Vur artık. Adamsın be Gabriel Sara. <laughs> Adam attırdı. Adam attırdı. Hadi artık değişim yakışıklı. Aa, defans yap, defans. Çekil lan. Ha bu da benim. Bak gördün mü baba proyum oğlum ben. Sara onu atamazsan var ya. Tam. Aa, tam köşeye. Ah. Ah. üç saatte üç gol gelecek arkadaşlar. Ya üç saatte üç tane video gelecek. Neymar. Hadi in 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 in. Bana bana değmem.
Sonra engele mengele yapacaksın değil mi çakal? Paramızı yiyeceksin değil mi çakal? Of. Arkadaşlar devam ki. Lan ne oldu? Hayat şaşırtır hep zaten. Arkadaşlar hadi. Ya bu sefer kötü vurdum. Hayat şaşırtır hep zaten. Çeksin önümden. Salak çocuk. Yok oğlum, kendi kaleme gol atmam ben ya. Salak. Mal. Özürlü. Aptal. Direkt. Direkt. Yap artık bir şey, vur şu topa ya. Vur. Vur. Adamsın lan sen. Bir asist yaptı bana. Olay. Keşke kızmasaydım çocuğa. Çocuğun bir günahı yokmuş. Çocuk adam değilseniz de topa. Salakım ben ya. Vur. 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 Tamam. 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 Vur. Adam ya. Adam. Melodisi Kıski. Hadi. Orta sahadan be. Orta sahadan be. Tam da orta sahadan, orta sahadan üç bir. Gelmiş bulunmaktayım. Ben ben üç yüz yirmi üç kupa olmuşum ya. Hiç fark etmiyor. Hadi dört yüze kasıyoruz arkadaşlar. Bu neymiş? Ne veriyor? Hı, tamam onu veriyorum. Bunu veriyor. Hadi devam ki. Ne veriyor abi? Ya yine kötü vurdum. Pardon. Neyse. Ya.
Direkt. Lan o nasıl lan? <laughs> Tadic. Arkadaşlar bu arada Tadic ismim yani normalde Tadic yazacaktım. Hadi de artık. Lan oğlum ne oluyor? Kaleci sanki Kurta ya. Kurta dedim bu son. Gol benim. Necley tarafından attım o golü. Ee ya ee. Son tutuyor topu. Neclay hadi. Neclay. Neclay hadi. Şöyle bir tane yapayım ya. Neclay. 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 Ay vuracağım ya. Neclay. Vuramadım. Hadi Neclay. Hadi ya, son anda atlıyor ya. Ulan bir koyuyorum var ya topa. Tamam arkadaşlar, yendik herhalde. Arkadaşlar bir maç daha kazandık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.